Osman Bey. Ama bu kız...
Müsaadenle.
Ne oldu Barkat? Pastayı kessene. Tamam yenge.
Şşt. <laughs> Ne haber Bobby? Nasılsın canım? Ne oldu? Ha? Nasıl oldu da böyle birden mahcup biri oldun? Kimden edindin bu huyu?
Çek ellerini üzerimden.
İşte bunu yapmam mümkün değil. Sen benim asla vazgeçemeyeceğim birisin.
Rahat bırak beni.
Bunu yaparsam senden nasıl istifade ederim? <laughs> Sana bir film çekeceğim. Adı da Beden ve Gü...
Bırak onu. Ne yapıyorsun? Ne cüretle Barkat'a dokunursun?
Ne? Barkat. <laughs> Barkat ismi olmaz. O isim piyasada iş yapmaz. Hem Barkat değil ki o. O Bobby. Kendisi üçüncü sınıf filmlerde dans eder. Egzotik dansların bir numaralı ismi Bobby.
Kes artık, saçmalıyorsun.
Hayır, saçmalamıyorum. Gerçek bu işte. Bana inanmıyor musun? Bekle o zaman. Şimdi her şeyi anlarsın. Hiçbir şüpheye yer kalmayacak. Bobby, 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 evet. İşte bu o.
Üstündeki kostümü görüyorsun. Her yerini açıkta bırakan bir şey o. Bak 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 bak. Bak bu benim filmimden bir dans sahnesi. Başrollerden biriydi. Şu kostüme bak. Feci değil mi?
Yeter artık.
Ha, elimde başka görüntüler de var aslında. Ama sana göstermeyeceğim. Hiçbiri sansürlü değil çünkü. Merak ediyorum. Osman Bey, kızını böyle bir halde görse ne düşünür acaba? Yıkılır mı ne dersin? Göstersem mi acaba? Gidip göstereyim en iyisi.
Bekle.
Ne?
Biz içeri dönüyoruz.
Ha? En azından telefonumu geri ver bana. Hadi ama. <laughs> Telefonumu geri alayım, o benim. Telefonumu alayım.
Telefonunu alabilirsin. Çıkışsa şu tarafta. Şimdi git artık buradan.
Buradan çekip gitmemi söylüyor. Bana. Elimde bu kıza karşı bir sürü delil varken bana git diyorsun. İstersen sana gösterebilirim.
Bak. Abileri bunu duyacak olursa seni buradan tekme tokat dışarı atarlar.
Ne oldu? Bir sorun mu var?
Ha, evet, çok büyük bir sorunumuz var. Bu evde olmaması gereken kişinin burada olduğunu görüyorum. Ben olsam kapıyı gösterirdim ona çoktan. P K Katri olsa çoktan kapıyı göstermiştim.
Yazıklar olsun. Saçmalık işte.
Ne oldu Aaliya?
<laughs> Osman Bey, mesele şu ki efendim.
Bu adam Barkat'ın başka bir ismi olduğunu iddia ediyor. Babi.
Barkat'ın başka bir ismi mi var? Sen ne demeye çalışıyorsun Katri?
İddia ettiğine göre Barkat üçüncü sınıf filmlerde oynuyormuş. Ve en kötüsü karakterini sorguluyor.
Peki Katri, nedir bu saçmalık?
Aslında Osman Bey, ben...
Bize söyleyeceklerinin hiçbiri bu aileyi olumsuz etkilemeyecektir. Neden biliyor musun? Çünkü Barkat henüz iki yaşındayken kaçırılıp bizden koparıldı. Hayat kavgası uğruna bir şeyler yaptıysa eğer, bu hiçbirimizi utandıracak bir şey değil. Tam tersine biz onunla gurur duyuyoruz. Bugüne kadar o kadar kötü şey yaşadı ki, bu hepimizin hayal gücünü aşar.
Ne yapıyorsun hayatım?
Anne, benim yüzümden utanacağınız bir durumda kalmanızı istemiyorum.
Barkat, bir tanem delirdin mi sen? Barkat!
Hayır, aklımı kaçırmak üzereyim. Son birkaç gündür mutluluktan uçuyordum. Sandım ki yepyeni bir hayata başlıyorum.
Ama gerçekleri görmeye başladım. Bundan önce yaşamaya mecbur kaldığım hayat hiçbir zaman benim peşimi bırakmayacak. Bütün bunlar, bütün bu mutluluk benim için bir hayal. Yaşadığım hakikat bunun tam tersi. Siz beni sonsuz sevginizle kucakladınız. Ama lütfen affedin beni. Ben, ben sizin beklediğiniz Barkat olamam. Bu ailenin bir parçası olmayı hak etmiyorum. Lütfen affedin beni.
Anlamıyorum. Bütün dünyaya kızgınsın diye acısını bizden çıkarman yanlış. Gitmene izin vermiyorum.
Zeyn, bırak gitsin. İstediği yere gidebilir. Kendi bilir.
Osman Bey.
Kimse ona engel olmayacak.
Osman Bey, o gidiyor. Barkat.
Biz de onunla gideceğiz. Barkat nereye, biz oraya. O nereye isterse evimiz orasıdır.
Çok iyi düşündüm baba.
Evet, ben de aynı fikirdeyim.
Beni niçin bu kadar çok seviyorsunuz ki? Onu duydunuz. Katrin'in hakkımda söylediklerini işittiniz. Ben kimim? Gerçekte neyim ben?
Barkat canım. Onun gibi düşüncesiz insanlardan bu dünyada çok fazla var. Hiçbirinin hayata dair bir tek şey bildiğine inanmıyorum ben. Endişelenmene gerek yok. Olanları dert etme. Onlar seni hiç tanımıyor. Bu senin hayatın, senin kararların. Ve bu hayatta ne yaşadığını bir tek sen bilirsin. Yaşadığın zorlu süreci, kararlarının değerini hiç kimse senin kadar iyi bilemez. Yüzüme bak canım. Yüce Allah seni bize gönderdi. Tekrar kavuşmamızı sağladı. Biz seni bulduğumuz için gerçekten çok mutluyuz. Ve biz mutluysak eğer, tasalanacak ne var ki?
Parti bitti galiba ama henüz kimse benimle dans etmedi hala.
<laughs>
Benimle sen dans eder misin? Bunu yapar mısın?
Memnuniyetle.
Barkat canım, bundan sonra bir daha asla gitmekten söz etme, olur mu?
Tamam anne. Ne seni ne de ailemi bir daha hiç üzmeyeceğim, söz veriyorum. Bugünden itibaren çok iyi bir evlat olmak için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Duyuyor musun Aaliya? Her şey yoluna girdi artık.
Merak ediyorum yine ne söylemek istiyor acaba?
Teşekkür ederim dayısının yeğeni. Bugün ben de hayranlarından biri oldum.
Belki yine aptal diyordur ya da yine teşekkür etmek istiyordur. Onun adı Barkat. Dayımın ve yengemin gurur kaynağıdır. Her kim ki bu onurla oynamaya kalkar, adımıza gölge düşürmeye çalışırsa, ona asla müsamaha gösterme. Barkat henüz iki yaşındayken kaçırılıp bizden koparıldı. Hayat kavgası uğruna her ne yaptıysa, bu hiçbirimizi utandıracak bir şey olamaz.
Düşünceli gibisin. Yine karını mı düşünüyorsun ödlek çocuk? Yine mi sen? Yine mi dedin? Ben hep buradayım. Derdin ne senin be? Benden ne istiyorsun? Ben mi? Bir şey istemiyorum. Karınla konuşmamanın ne sana ne de bir başkasına faydası olmayacağını söylemek istiyorum sadece. Hepsi bu. Kimseye yaramak gibi bir derdim yok benim, tamam mı? Ben böyle mutluyum. Hadi bas git. Sen gerçekten ödleksin. Duygularını ondan daha ne kadar saklayacaksın ha? Neden bir an önce karına açılıp onu sevdiğini söylemiyorsun? Bundan sana ne be? Açılırım açılmam, konuşurum konuşmam, sen karışma. Hem senin ne işin var burada ha? Bas git. Hadi hadi yürü.
Zeyn, ne oluyor sana böyle? Yine kiminle konuşuyorsun?
Ee, kimseyle ben... E,
Geçen gün de böyle yapmıştın. Şimdi de aynı şey.
e, hayır canım. E, yok bir şey, ben iyiyim.
Sen iyisin değil mi?
Ben tuvalete gidiyorum.
Zeyn,
Ha.
tuvalet o tarafta.
Ah, biliyorum. O tarafta. Sağ ol.
Alışveriş merkezinden aldığımız küpeler Barkat için değil miydi?
Evet. Barkat'ın beğendiklerini ona aldık. Ama sen de bunu beğenmiştin. Bunu da sana aldım.
Zain beğendiğim şeylere dikkat ediyor. Bu bir ilk. İlk defa bana bir şey aldı. Demek ki... Yok canım. İmkansız. Benden hoşlanıyor mu yoksa? Hayır, hayır, hayır. Biz hep dost kalacağız demişti. Gerçek dostlar da birbirlerinin beğenilerine önem verirler. Bana verdiği küpeler dostane bir şeydi canım. Ben onu herkesten iyi tanırım. Aramızda bir kimya yoksa eğer... Neden ben bu kadar garip hissediyorum? Ellerim terliyor. Karnımda kelebekler uçuşuyor. Sürekli heyecanlanıyorum. Bunları daha önce hiç yaşamadım. Bir süredir farkındayım aslında. Bana artık farklı bakıyor. O kadar ki... Ne olduğundan emin değilim. Ama kendimi iyi hissettiriyor. Bana öyle geliyor ki çok şey söylemek istiyor. Ama <laughs> buna cesareti yok. Allah'ım, aklımı durdur artık. Keşke kalbinden geçenleri bilmek mümkün olsa. Mesela aklında ne var? Neden öyle düşünüyor? Ama bırak onun kalbini, ben kendi kalbimde bile ne olduğunu bilmiyorum.
इश्क खुदा इश्क में दिल की सदा।
Bulantı ne zaman başladı?
Bu sabah. Sabahtan beri kusuyorum. Sürekli midem bulanıyor ve başım dönüyor.
Siz ne zamandır evlisiniz?
Evli mi?
Ee, dört aydır. Affedersin doktor, evliliğin mide bulantılarıyla ne ilgisi var?
Gebelik testi yaptırmanız iyi olur.
Hamile mi?
Hamile mi?
Evet, gebelik testi. Mide bulantılarının sebebi bu olabilir çünkü. Ona antibiyotik vermeden önce hamile olup olmadığından emin olmak zorundayız. Hamile olabilir. Belirtiler bunu gösteriyor.
Canım kızım. Bu çok mutlu bir haber Alyam. Allah sana ve yavruna uzun ömür versin.
Eve yeni döndüm ve yakında hala olacağım. Bundan güzel hediye olabilir mi? Teşekkür ederim.
Buna inanamıyorum Zeyn. Senin ve Alya'nın adına çok sevindim dostum.
Buna inanmak çok zor. Bir tanecik oğlum Zeyn yakında baba olacak.
Abla, bu ne acele böyle? Senden hiç beklemezdim.
Bu ateşin seni içten içe yakıp kavurduğunu biliyordum ama sonuca bu kadar çabuk gitmeni beklemiyordum.
Tebrik ederim.
Ben de seni tebrik ederim.
Vay canına, yakında dede olacağım.
<laughs>
Abi, tebrik ederim.
Ben de seni tebrik ederim Şaban'ı. Çok yakında anneanne olacaksın.
Evet.
Çantanım, bize tatlı bir şeyler getir. Bu harika bir haber oğlum. Fahat bize üç küçük melek verdi. Şimdi biri daha aramıza katılacak. Alya canım, teşekkür ederim. Allah sana uzun ve sağlıklı ömür versin.
Şaban'a.
Yenge.
<laughs>